Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları iki ve ikinin katları, artı iki kenar ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanıyorum. İpim polosu soft lüks anti peeling özelliği taşıyan iplerimizden. Modelimi anlatabilmem için ilmeğimi attım. Lastik gerektirmeyen bir modelimiz bugünkü öreceğimiz modelimiz. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüz çok kolay, çok da güzel bir model. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum, ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum, ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırma yaptım ve ilmeğim düz olan ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum.
Arttırma yaparak ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum ve ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. İlmeğimi arttırma yaparak ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi bir arttırma yaptım, bir de düz ördüğüm ilmeğimin ikisini birlikte keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün tersi düzü yok arkadaşlar. İki taraflı kullanılabileceğiniz güzel, kolay bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Modelimiz çok kolay, çok da güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. İki taraflı kullanılabilecek güzel, kolay bir model.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum. Örmeden alıyorum ilmeğimi. İki ilmeğimi birlikte kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Arttırma yaparak ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel, çok da kolay, tek sıradan oluşuyor. Her iki tarafı da modelimiz kuruluyor. Şöyle göstereyim modelimizi. Çok da güzel, çok da kolay, çabuk da ilerleyen hoş bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu, çok da güzel oldu. Çok narin, çok da güzel bir model oldu. İpime de çok güzel yakıştı. İnce koton iplerimizle de çok güzel olur. Yazlık örgülerimizde kullanabileceğimiz güzel bir model. Evet arkadaşlar, yazlık modelimizde yelek olsun, hırka olsun, ince fularlardan olsun. Çok güzel olur, çok da yakışır etol şallarımıza. Çok güzel olacağını düşündüğüm güzel, kolay, çabuk ilerleyen, tek sıradan oluşan hoş bir model anlattım bugün sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.